Bursa'da bir otomobil nostaljik tramvay hattı inşaatına girdi. Sürücü kazadan yara almadan kurtuldu ama asıl tehlike otomobili kurtarma çalışması sırasında yaşandı. Çekirge istikametine giden Yusuf Özkök, Osman Gazi'deki Altıparmak Caddesi'nde tramvay hattı için kazılan kanalı fark edemedi, kanala düştü. Kazayı gören vatandaşlar hemen yardıma koştu. Özkök'ün sağlık durumunun iyi olduğu anlaşılınca otomobili kanaldan çıkarmak için uğraş başladı. Vatandaşlar önce tekerleklere destek koydu, sonuç alınamadı. Başka bir araçla çekmeyi denediklerinde halat koptu, yine sonuç alınamadı. Sonunda tehlikeli bir yönteme hiçbir güvenlik önlemi alınmadan insan gücüne başvuruldu. Kendilerini hiçe sayarak otomobili ön kısmından tutup iten grup kanaldan çıkarmayı başardı. Araç sahibi Özkök hiçbir riski umursamadan kendisine yardım edenlere teşekkür etti.
Abi ne barikat var ne bir şey var, hiçbir şey. Girdik gecenin bir vakti. Allah öncelikle şu iki arkadaşımdan sonra diğerlerinden hepsine razı olsun. Bak
Büyük geçmiş olsun.